Burada çalışalım Roma'da.
Rob the Borgia's influence while restoring our own.
Kendi nüfusumuzu arttırırken Borgia nüfusunu sarsalım.
And in fact, I want to begin right now.
Aslında ben hemen başlamak istiyorum.
Volpe, bring Claudia and Bartolomeo here.
Volpe, Claudio ve Bartolomeo'yu buraya getir.
Meet me outside.
Machiavelli benimle dışarıda buluş.
Take care of her.
Ona iyi bakın. Yetişebildiğim kadar altyazıları okuyorum bildiğiniz gibi ama yetişemiyorum, eyvallah.
Sen niye yapıyorsun okuyorsun ki abi?
<laughs> Sebebini söyleyeceğim, bekle.
Look, the Borgia rob everything from the people to maintain power.
Bak, Borgialar güç kazanmak için halktan her şeylerini çalıyorlar.
What do you intend to do?
Ne yapmak istiyorsun?
We will recruit them to our cause.
Onu davamıza katacağım.
You cannot be serious.
Ciddi olamazsın.
To win this war, we need loyal soldiers.
Bu savaşı kazanmak için Machiavelli sadık askerlere ihtiyacımız var.
By recruiting enemies of the state, arm those who have been disarmed by the Borgia.
Devletin düşmanlarını davamıza katarak Borgialar tarafından silahsızlandırılanları kurtaracakmış.
Go then.
Git o halde ilk adaylarımızı davamıza kat.
Recruit our first novices.
En sevdiğim mekaniklerden bir tanesi. Roma vatandaşlarını suikastçı olarak yetiştireceğiz. Asistanımın gözlerinde sorun vardı. Birinci seçenekler arasında bu var. İkinci seçenekleri arasında sonradan dedim ki çok mantıklı. Okumak mantıklı. Altyazı küçük olabilir. Okumaya üşenenler olabilir gibi sebeplerle. Oğlum yetişebildiğim kadar okuyayım dedim.
Bence okuma ya. Boş yani abi. Zaten
Ama hikaye oyunu oynamanın manası kalmıyor.
senin o da doğru aslında yani.
Yetişebildiğim kadar.
Her şey bana mantıklı geliyor. Ya.
Assassin! The liberation of Roma has begun.
Roma'nın kurtuluş mücadelesi başladı.
If you choose to flee, do so now.
Eğer kaçmayı seçiyorsan şimdi kaç, ama savaşmayı seçiyorsan benimle birlikte Borgialara karşı savaş.
But if you choose to fight, stand with me against the Borgia. I am tired of hiding in the shadows. I will join you.
Gölgelerde saklanmaktan yoruldum, size katılacağım.
Then seek Niccolo Machiavelli on Isola Tiberina, and he will make you one of us.
Öyleyse git Isola Tiberina'da, Tiber Adası'nda Machiavelli'yi bul ve böylece bizden biri ol.
Their lies will no longer mask your truth.
Daha fazla senin hakikatini... Aa, gene yetişemedim. Merak etme, çok düşündüm. Çok şey düşündüm. Altyazıları okumak mantıklı geldi. Altyazıları okuyan sayılı yayıncı var diye biliyorum. Bak öyle bir yerde durdum ki üçüne birden saldırmıyor. Saldırıyormuş da karşıdakini atıyormuş. Bu bıçakları geri almak için yerdekileri mıncıklamak lazım. 10 tane oldu. Ne kadar fazla o kadar iyi. Birazdan uğraşmam.
The liberation of Roma has begun.
Roma'nın kurtuluş mücadelesi başladı. Hala nefes almam senin sayende, ne yeteneğin varsa artık sizin emrinizde. Tabii beni kabul edersiniz. Düşünsene. Akşam eve gelmemeye başlıyorsun. Bir hafta sonra asin olmuşsun. <laughs> Eve gidiyor. <laughs> Haftaya babanı öldür diyorlar. Tövbe estağfurullah.
Abi.
Yani asin olmak çok kötü bir iş. Babam belki de tapınakçı, nereden biliyorsun? Şimdi oyunu hızlandırdım.
O da var.
Ve ekibimi büyütemiyorum diye biliyorum. Ama yine de şunları kurtaracağım. Belki bir iki kişilik yer vardır. Şimdi mekaniği anlatacağım bir saniye önce şunu kurtarayım.
Keşke bu Assassin's Creed online olsa ya.
Var aslında. Online vs atma meselesinden bahsediyorsun.
Evet.
Var.
The
Ay be.
Roma'nın kurtuluş mücadelesi başladı.
liberation of Roma has begun.
That was well done.
Bu şeyleri hızlandırsam iyi olacak.
Please, teach me to fight them as you do.
Bunları okumasam da olur. Başarılar açıldı ama tabii ki de korsan oyunda başarılar yok. VS atma meselesi var ama hangi oyunda olduğunu hatırlamıyorum. 4'ün sonrasına gelende miydi? Öncesine gelende miydi? Arada bir şey Revelation'da mıydı? Bir yerde var yani, eminim. Belki de bunda var diyeceğim de bunda giriş ekranını hatırlamıyorum şu an. Hatta şey var mesela, sivillerden bir tanesine dönüşüyorsun falan filan yetenekler var. Zehirleyebiliyorsun.
Evet evet. Evet. Şimdi hatırladım.
Öyle vs atabildiğimiz bir şey var. PlayStation'da oynamıştım çünkü onu da hangisiydi hatırlamıyorum.
PlayStation kaç var abi sende?
3 var.
3.
Geç aldım ama aldım yani hiç olmazsa.
PlayStation'lar da pahalı ya.
Ne?
Şimdi PlayStation'lar da pahalı.
Hiç sorma ya.
Who did this?
Bunu kim yaptı? Şu canavar. Malfat.
You see him?
<laughs> Onu gördün mü bu tarafa? Kızları avlıyormuş, yerini bul.
Abi fiyatlarına bir baktım abi 20 bin liradan başlıyor.
Efendim. Neylere baktın?
Fiyatlarına baktım PlayStation'ın 20 bin liradan başlıyor.
Bak güzel görevlerden bir tanesi. Kadınlar sıraya dizilmiş yol gösteriyor bak. Bu tarafa gideceksin, parmağıyla gösteriyor.
Ha? Nerede dur? Bakayım. Bir bakayım dur.
Bu kadın geçti. Bu tarafta var mı? Yok. Bak burada kız var, dikiliyor, parmağıyla burayı işaret etti. Herkes sıraya girmiş, gördüğünü söylüyor. Ama düşmanın o olduğunu nereden biliyor diğer kızlar bilmiyorum. Bak burada da kız var, parmağıyla gösteriyor.
Aa o da var.
Yani bir sonraki kız düşmanın o olduğunu nereden biliyor? <laughs> Keloları gösterin, keloları gösterin.
O da doğru aslında ama bir de arkadan atıyor ya eli.
Animale.
Hedefe yaklaşıyorsun, sol üstteki kırmızı çizgi var. O kırmızı çizgiyi kullanarak düşmanları acemilerinin saldırması için şey yapabiliyorsun. T'ye basacakmışız. Bak bizim adam ışınlandı, içinden geçti, öldürdü. Abi PUBG Mobile oyna. Zamanında oynuyordum, yaşlandım ya.
Requiescat in pace.
Huzur içinde yat. PUBG Mobile neden oynamıyorum? Adamlar VS atmaya geliyordu. VS atınca da kayboluyorlardı. Bana düzenli gelecek adam lazım. Ya hiç gelmeyin ya da düzenli gelin.
Hı. Adamla zorlama yok ama yani gülme gelirim diye ihbar ediyor.
Kanka cidden bak şimdi. Adam bir hafta yayına geldi, tamam mı? PUBG oynamayı bıraktım. Ara sıra iki oyun oynuyordum. Sonra PUBG'ye girmedim. Adam dedi yayınları bırakıyorum.
Hı hı.
Dedim niye bırakıyorsun? PUBG oynamıyorsun. Dedim oğlum PUBG için buradasın. Yayıncı için burada ol dedim yani.
Herkes böyle şey için ya. Böyle. Benim istediğim oyun olsun. Şey
Aynen aynen.
öyle şey mi var arkadaş?
Yani
Adam ne istiyorsa onu oynayacak. İster oynama ister oynasın. Yani adamı da şey yapan bir şey değil sonuçta.
kimse kusura bakmasın. Aa bak. Bir oyun bilgisi zamanında oynarsan sağ tarafta gördüğün silahtaki kalın ne denir ona, logo. Kalın logo var ya, bu silahı alma. Sağ tuşa basıp fırlattığın zaman bu yerde kalıyor. Silahsız geziyorsun. Bak bunda da öyle. Ağır silah onlar. Hatta bak göstereyim, zaten vaktimiz var. Sabaha kadar buradayız. Bak şimdi dışarıya çıkıyorum, kılıcımı kuşanıyorum, tamam mı? Bak bu benim kılıcım. Sağ olsun ağır silah olduğu çok belli.
Hı hı.
Buraya geliyorsun. Ateş etme tuşuna basılı tutarsan fırlatma moduna geçiyor.
Tamam.
Bıraktığın zaman silah fırlatıyor. Artık kılıcın yok.
Hmm.
Burada kılıç yok. Gidip onu yerden tekrar alman lazım.
Aa, geri alamıyorsun kılıcını.
Alabiliyorsun ama yanına gidip shift'e basman lazım. Habire kılıcı mı kuşanacağım gidip? Al böyle shift'e basıp tekrar alman lazım.
O da onu yapana kadar
<laughs> Aynen. Fırlatmak mantıklı olmuş ama fırlatmak mantıklı ama geri de bazen gelsin yani.
kim öldü kim kala. <laughs>
Şimdi silahlar
Yani şey gibi torun çekici gibi.
şey yapabilirlerdi. Hani üstünü kapatmak için söylüyorum. Arkada bizim adamlarımız var ya. Onlar getiriyormuş gibi davranabilirlerdi.
Hı hı. Onlar getir. Heh, aynen.
Hani bir dakika sonra, 2 dakika sonra falan. Kaptanın kılıcı olsaydı iyiydi. Şunu alalım. Bak bu oyunda işte mesela saptırma, hız, hasar ne işe yarıyor bir türlü anlamadım. İşe yarıyor mu daha çok anlamadım.
O şeydir ya. Misal abi hasar diyor ya. Sen diyelim ki şu küçük o misal diyelim bununla iki hasar veriyorsun. Misal az hasar veriyorsun. Misal diyor ki %100 şeyi var diyor.
Bir saniye.
%20'sini alıyor. O dördü de %50'sini alıyor diyor bir vuruşta.
İşte öyle olmuyor.
Öyle olmuyor. Ne demiş? Abi oyunun ismi ne?
Aynen.
Assassin's Creed Brotherhood. Kardeşlik diyelim biz ona. Assassin's Creed hangi serisini önerirsin? Abi Assassin temasını işlememiş olsa da, Assassin temasının yanından geçmiş olsa da ben en iyisini 4 olarak görüyorum. Ha ama son 5 oyunu saymazsak 4'ten sonrası diyormuşum.
Ben de.
Hani tamam eyvallah şeyleri falan oynadım. Sendikayı falan, sendika mıydı lan? Nasıl okunuyordu? Onu falan oynadım.
Sendika değil miydi o ya?
Ne?
Sendika.
Onları falan oynadım. Unity'yi oynadım, şey falan oynadım ama beni o kadar sarmadılar. Yalan söylemeyeceğim. Hoş bulduk. Aa, Blue Prenses gelmiş. Aleykümselam. Sınava hazırlanıp hazırlanamayan hanımefendi hoş geldin.
LGS öğrencisi miydin sen ha?
Why do you cry?
Genç adam niçin ağlıyorsun? Annemi gemiyle götürecekler. Sonraki gemiyle de ben gidecekmişim. Hırsız çocuğu bu. Kıyafetlerden belli. Kaleden bir adam muhafızlarıyla birlikte geldi ve bizi tutukladı. Korktum.
They are scary.
Onlar korkunçlar ama sen çok cesursun.
Look very